Merhabalar, enteresan kanala hoş geldiniz. Mısır'da yeni keşfedilen dört bin üç yüz yıllık tarihi bir mezarda otuz mumya bulundu. Mısır'ın baş arkeoloğu Zahi Havas, mumyaların başkent Kahire'nin güneyindeki Büyük Sakkara mezarlığında, on bir metrelik bir kuyunun dibinde bulunduğunu belirtti. Mumyalardan sekizinin mezardaki lahitte, diğerlerinin ise duvardaki oyuklara yerleştirilmiş olarak bulunduğunu kaydeden Havas, yeni bulunan sahayı, mumya deposu olarak niteledi. Havas'ın yardımcısı Abdul Hekim Karar da mezarın yapıldığı dönemlerde duvarların içine açılan oyukların kullanılmasının çok nadir olduğuna dikkati çekti. Mumyaların milattan önce beş yüz kırk yılından kalma olduğunu ve çeşitli yaşlardaki kişilere ait olduğunu belirten Karar, henüz açılmamış olan, kireç taşından yapıldıktan sonra sıva ile mühürlenmiş lahitin ise mumyalardan daha eski bir tarihten kalma olduğunun sanıldığını kaydetti.